Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Türkiye sunucusu Roleplay sunucusunu açtık arkadaşlar. Yani şu anda bakın da bakın ne dediğim sunucuyu yeni açtık arkadaşlar. Arkadaşlar, sunucumuzun ismi Hurmacılar. Şimdi yedi yirmi dört açık olacak ama çok eklenti getireceğiz. Arkadaşlar, şimdi ilk önce size sunucumuzun tanıtımı yapalım. Çok güzel skinlerimiz var. Silah skinlerimiz var. Sonra motor gibi motor gibi skinlerimiz var. Skinler olarak, karakter olarak oyuncu konsol abi var, Gio var. Arkadaşlar, tabii bunlarda çok daha hani eklentiler yapacağız. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir hemen bir özet geçeyim. Arkadaşlar, telefonda PayPal'a girip hemen buradan para atabiliyoruz. Ee, arkadaşlarınıza veya başka birilerine mesaj atabiliyoruz arkadaşlar buradan. Ee, arkadaşlar başka arabanızdayken istediğiniz bir müziği hani kullanabiliyoruz. Bütün müzikler mevcuttur. Sonra arkadaşlar e, yani bu kadar da. Ha, bir de grafik ayarlarımız vardır. Crosslarımız vardır. Böyle özelliklerimiz de var ve ayrıyetten daha çok özellikler gelecektir. Ama ben şimdi böyle skinlerde böyle arabalarla oynayan, oynarım hani derseniz gelebilirsiniz. Hurmacılar Roleplay sunucumuz açıktır yedi yirmi dört arkadaşlar. Görüşürüz.